Merhaba arkadaşlar. Örgüt kuramı dersimizin Postmodern Örgüt Kuramı adlı 8. ünitede soru çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi postmodern dönemin post bürokratik örgütlerin özelliklerinden birisi değildir? A. Esnek çalışma biçimleri yerine iş yerinde tam zamanlı çalışmaya geçilmesi. B. Sanal örgütlerin ortaya çıkması ve örgüt sınırlarının belirsizleşmesi. C. Proje bazlı örgütlenmelerin geleneksel kariyer anlayışını değiştirmesi. D. Belirsizliğin ortadan kaldırılmasının yerine yönetilmeye çalışılması. E. Çalışanların iş tanımlarının karmaşıklaşması. Arkadaşlar, sorumuzun doğru yanıtı A şıkkıdır. Esnek çalışma, çalışanların kişisel ihtiyaç ve tercihlerine göre günlük, haftalık ve aylık çalışma sürelerini başlangıç ve bitiş saatlerini ayarlamalarına imkan veren çalışma süresi düzenlemeleridir. Temelinde esneklik kavramını barındıran bu çalışma anlayışını daha iyi anlamak için öncelikle esnekliğin ne olduğunu anlamamız gerekmektedir. Esneklik, önceden öngörülemeyen değişikliklere karşı kapasiteyi ayarlayabilmek ve bu amaca ulaşabilmek için gerekli araçları kullanmak olarak tanımlanır.